Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Cemre Solmaz izleyeceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün sizinle beraber çok eğlenceli bir içeriğin daha tam olarak ortasındayım. Ne oluyor lan? Deprem oluyor masam sallandı. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Pahalı mı ucuz mu challenge yapacağız ama şöyle bir gerçek var. Karşıma ne çıkacak, bana neler sunacaklar bilmiyorum. Büyük ihtimalle kötü şeyler bekliyorum. Her zaman olduğu gibi YouTube videolarımı eğer takip ediyorsanız genelde karşıma ya bir canlı çıkıyor ya bir böyle karışım çıkıyor arkadaşlar. İçinde ne olduğunu asla bilmediğim bir karışım. Ve ben bunlara maruz kalıyorum. Sırf niçin? Siz eğlenin diye. Şimdi ilk olarak neyle başlayacağız bilmiyorum ama ben gözümü kapatacağım. Karşıma ne gelecek en ufak bir fikrim yok. Evet. Tabak sesini duydum. Ama şimdi görüntü olarak bakıyorum. Yani çok bariz belli oluyor ki bir bilerek de kırmış olabilirler. Pek güvenmiyorum. Yani ne çıkar hiçbir şeyim yok. Benim en sevdiğim cips çeşidi. Çok yağlı. Bu yüzden çok fazla sinyal çıkıyor. Bu tatları var ya aynı, yemin ederim birebir ama tek bir farkla. Yani bunun ne olduğu çok belli. Hem şeklinden hem görüntüsünden alacağınız gibi bu Pringles ama bu kadar net bir şekilde koyarlar mı Pringles'ı önüme diye korkuyorum arkadaşlar. Daha mı pahalı diye düşünüyorum. Asla bunu seçmiyorum ama şöyle bir şey var. Gerçekten çok yağlı olduğu için yağsız şeyler her zaman pahalı oluyor. Bu pahalı, bu ucuz.
Doğru.
Yani ama bunun markasını çözemedim hala. Ama bu daha lezzetli gibi geliyor bana. Niye? Yani bilmeme şaşırmadım ama şaşırdığım tek bir nokta var. Karşıma yılan falan çıkmasını bekliyordum. Ne bileyim, bu yılan mı daha korkunç, bu yılan mı diye bekliyordum. Kolay olması beni birazcık şaşırttı. Neyse, geçelim. Kokudan da anlaşıldığı üzere çok güzel önümde kahve var. Aslında kokuyla bile bazen kahvenin ben kalitesinin anlaşıldığına inananlardanım. Her ne kadar çok fazla kahve içmesem de. Evet, bunlar bence kokularında bile fark var. Şimdi açıyorum. Evet, sade kahve.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.